Kimse de iddia edemez.
Teslim talebini mutlaka tespit edilmesi lazım.
Parti içerisinde bir kişi kalksın desin ki biz Fatih'i sevmedik, yok şöyle, yok böyle bir şey.
Bu arkadaşları talep ettik ve kamerayla geldiler. Herhangi bir resmi polis, resmi
Bizim onunla asla hiçbir sorunumuz yoktur.
Bütün bu olan
O bizim GİK üyemizdir.
belgeler değil, sivil elbiseyle gelip kamerayla tespit ettiler.
bitenlere rağmen Fatih Erbakan'ın yani görevden alınmış bir ilçe teşkilatının organizasyonuna katılmasını nasıl buluyorsun abi?
Dolayısıyla buradaki bu arkadaşlarımız siyasi partiler yasasına göre suç işliyor.
Yanlış buluyorum. Çok yanlış buluyorum. Çok çok yani yanlış buluyorum. GİK üyesi olarak bunu yapmaması lazım.
Aynı zamanda mevcut yasalara göre de suç işliyor.
Bizim için şahıslar değil, teşkilattır önemli olan.
Bunları kendileri basın yoluyla yapıyorlar. Aleni olarak yapıyorlar. Biz tabii
Biz referansı olan, kısım doğruları, ilkeleri olan bir partiyiz.
parti olarak hiçbir zaman kavga ona razı olmadığımız için bu arkadaşlarla biz kavga etme durumunda değiliz.
Yani şahısların, kişilerin görüşleri ikinci derece önemlidir.
Ama parti olarak da partimizin buradaki konumunu korumak durumundayız.
Benim bile yani. Ki biz kimiz ki yani?
Evet.
O yüzden geldik.
Bu prensiplere uymadığı için iş bu noktaya geldi.
Anahtar uydurma dediniz ya.
Biz istemezdik bunun böyle hukuka yansısın.
O anahtar yuvasına uyacak öbür verdiği anahtarın aynısından mı yapmış yoksa onun anahtarını
Ama biz de teşkilatımızı korumak zorundayız.
Bilemiyoruz.
kilidini
Bununla ilgili talep yaptık, tespit etsinler. Biz şu anda bunları nasıl olduğunu bilemeyiz. Gidip orada tespit yapma durumunda değiliz. Gerekli makamlar, savcılık, emniyet bu tespitlerini yapsın. Anahtar mı uydurdu, zorlanma açtı, çilingirleme açtı. Nasıl bir olayla yaptığını bunu biz bilemeyiz.
Necdet Sancak gitti mi acaba oraya hiç?
Hayır, Necdet Sancak oraya gitti, tehdit edildi.
Tehdit edildi.
Evet, bunu da biz suç unsuru oluşmasın diye kendilerine şikayetçi olmadık, bu konuda davacı olmadık. Sadece partimizin menfaatlerinin korunması açısından şu anda buranın ilgili adli makamlarca el konulmuş, işgal edilmiş olan hususların bunlardan alınması gerekir diye müracaatımız var.
Peki abi anahtar mı alınacak onlardan?
Canım ben
Ne yapılacak onların?
Sadece anahtar bizde var zaten. Bunların bize teslim ettikleri, tutanakla teslim ettikleri ilgili yasal defterler var.
Neler onlar? Defter.
Bilgisayar var.
demir varsa.
Yazıcı var. Demirbaşlar, sandalye, masa bunlar var. Bunlar ve buranın yine şeyi, tabii bu defterler olmayınca burada ilgili faaliyeti şey yapamıyor. Bu kardeşlerimizin yazdıkları tutanakta karar defterinin hangi sayfaları dolu belli. Bu Fatih Bey'in programını hangi deftere nasıl karar alarak yaptılar bilemiyoruz. Bunların hepsinin incelenmesi lazım. Adli makamlar incelemesi lazım.
Sanırım faks gitmiş bizim çalıştığım, ben Doğan Haber Ajansı'ndayım.
Evet.
Faks çekmişler il başkanlığından, programı biz düzenlemedik diye.
Evet, faks çektik biz. Biz çektik onu.
Evet, faks çekilmiş, evet gidilmiş bizim faks.
Aynen faks çektik biz. Yani şuradaki tutanak bu arkadaşlarımızın,
Benim habere geldi, evet. Saadet Partisi ilçe başkanlığı adına düzenlenmemiştir diye.
evet aynen. Bakın bu tutanağı biz düzenlemedik. Kendileri düzenlediler ve burada ne yazıyor kendileri?
Evet.
Saadet Partisi evvelki Yenişehir İlçe Başkanı.
Evet, evet.
Bunu ben yazmadım. Ziya Bey yazdı. Evvelki. Ve burada devir teslim tutanağıdır bu.
Evet.
16.4 tarihli.
Size teslim edildi yani 16.4'te.
Edildi. Edildikten sonra işgal edildi.
Şimdi başkanım ben de şunu izah etmek istiyorum abi.
Şimdi işgali bir...
Siz de bir dinlerseniz bu önemli bir konudur.
Biz bu olay 15 gün önce oldu. Biz 15 gün önce de gelip bu işlemi yapabilirdik. Ama bu programdan dolayı amacımız bu programı birlikte yapmaktı. Bu birlikte yapmaya engel bir adım olmasın düşüncesiyle biz bunu
Hatta Fatih Bey'e karşı bir adım olmadığını ortaya koymak için biz gelmedik.
yapmadık.
Ertesi gün geldik buraya.
Programı bitirme yani Fatih Erbakan
Bu işin bugüne kalmasının sebebi budur.
Bittiği için o gün geldik.
Yoksa biz 15 gün önce burası işgal edildiği gün bunu yapmamız lazım.
yapar. Siz şimdi Saadet Partisi İlçe Başkanlığı işgal edildi diye suç duyurusunda
Hani ikinci bir gerginlik olmasın, bu programı birlikte hareket edelim. Bunun çarelerini aradık ama cevap
Evet.
geldiniz değil mi şu anda?
bulamadığımız için yine bugünü bekledik.
Evet, aynen öyle.
Program oldu.
Sizin isim neydi?
Bugün de başvurumuzu yaptık.
Dilekçenizi verebilirsiniz, ifadeleri yazabilirsiniz.
Tabii bir dilek. Sizin isminiz neydi?
İsmail Özdemir, İl Teşkilatlanma Başkanı.
Mehmet Atmaca, İl Başkan Yardımcımız.
Mehmet Akif.
Şimdi bu işgalle ilgili ben onu tam oturtturamadım da.
Siyasi isim?
İşgal deyince aklımıza şey geliyor. Yani kapıda bacada dikilip böyle şey yapıp ya şeyde yani Necdet Sancak gittiği zaman
Filistin'deki işgal. Savcılıktan alabilirsiniz. Biz verirsek doğru olmayabilir. Savcılıktan alırsınız.
Savcılık vermez zaten aslında.
ya işgal edildiyse girememesi lazım içeri.
Vermez.
Yani giriyor mu içeri?
Evet, giremiyor şu anda.
Yani hani gidip de
Tabii özet bu anlatılanın özeti var. Bu
Öldürürüz, vururuz,
Ben
anlatılanın özeti var.
kırırız.
not alayım bari.
O şekilde.
Aha.
Tabii telefonda bana da tehditler var.
Ya onu siz yazmayalım dediniz de yazalım yani.
Yok, bir fotokopisini alabiliriz abi bundan.
Biz
Yani
Tamam olur abi.
ona
bir foto, Onur şundan bir fotokopi çektir abi.
Yok.
Hayır.
Ben o zaman notlar alayım ben. O mesela şöyle
Notlarınızı alın.
Ne için? Ben ona bakayım sadece.
33'te el çektirilmiş falan.
Ne için olduğuna bakayım.
Ekler var altında da şunu çekin buyurun.
Heh.
Aynı.
Şunu hemen 4-5 tane çektiler.
Şurada notlar var ya. Mesela
Orhan karşıda, Orhan Özkan. Kapalıdır o belki.
33'te siz görevden alınma yazısını gönderiyorsunuz sanırım.
Emine bakıver bakalım.
33'te biz onları ilk önce şifaen tebliğ ettik.
Evet.
Bu şifaen tebliği arkadaşlarımız algılamadılar.
Ha, 11 Nisan 2012'de tamam.
11 Nisan'da noter kanalıyla yaptık.
Anladım. 11 Nisan. Burada şifayen yaptınız.
Burada abi, burada hepsi yazıyor.
Evet.
görevden almanın şeyin gerekçesi nedir?
Biliyorum onu. 11.
Efendim o devir teslim töreninde de gazetecilerin ve basının sorusu üzerine söyledim. Bu arkadaşlarımız görevlerini yapmıyorlar. Ne görevini yapmıyorlar? Şimdi biz Saadet Partisi olarak diğer partilerden farklı bir çalışma programı içindeyiz. Mesela size söyleyeyim, yaklaşık 3 aylık Ocak, Şubat, Mart aylarında Bursa'nın tüm ilçelerinin 1000 tane kahvehanesini tarama yaptık. Yaklaşık yarımşar saatlik konuşma yapıp buralarda üye kaydı yapıyoruz. Ve bu 3 aylık program sonucunda